Kurt uluması, yüzyıllardır yankılanan, ürkütücü ama aynı zamanda büyüleyici bir vahşi doğa melodisidir. Bu ses, doğanın derinliklerinden gelen bir çağrıdır. İnsanın içindeki ilkel duyguları uyandırır. Gizemle örtülü, çoğu zaman korkulan ama inkar edilemez bir şekilde saygı duyulan bir yaratıktan bahseder. Kurtların gözlerindeki derinlik, onların zekasını ve vahşi doğadaki ustalığını yansıtır. Kurtlar, binlerce yıldır insan hayal gücünü cezbetmiştir. Resimleri mağara duvarlarına kazınmış, hikayeleri mitlerimize ve efsanelerimize işlenmiştir. Onlar, insanlık tarihinin en eski ve en güçlü sembollerinden biridir. Dondurucu Arktik'ten Anadolu yaylalarına kadar kurtlar, dünya genelinde kendilerine yer edinmişlerdir. Her coğrafyada farklı bir hikaye, farklı bir mücadele barındırırlar. Uyum yetenekleri ve dirençleri, evrimsel başarılarının bir kanıtıdır. Zorlu koşullara rağmen hayatta kalmayı başaran bu yaratıklar, doğanın en dayanıklı türlerinden biridir. Bu keşifte, kurtların büyüleyici dünyasına dalacağız. Onların sosyal yapıları, avlanma teknikleri ve yaşam alanları hakkında daha fazla bilgi edineceğiz. Kökenlerini izleyecek, sosyal yapılarının inceliklerini ortaya çıkaracak ve özellikle varlıklarının insan hikayesiyle derinden iç içe geçtiği, Türkiye topraklarında karşılaştıkları zorlukları inceleyeceğiz. Kurtların, insanlarla olan karmaşık ilişkilerini ve bu ilişkilerin doğaya olan etkilerini keşfedeceğiz. Yolculuğumuz bizi kıtalar boyunca bu olağanüstü kurtların kökenlerinden günümüzdeki çeşitli formlarına kadar götürecek. Kurtların evrimsel yolculuğunu ve bu süreçte geçirdikleri değişimleri gözlemleyeceğiz. Avlanmadaki ustalıklarına ve ekosistemlerinde korudukları hassas dengeye tanık olacağız. Kurtların, doğanın dengesini nasıl koruduklarını ve ekosistemlerindeki rollerini inceleyeceğiz. Son olarak, çoğu zaman çatışmalarla dolu ama aynı zamanda derin kültürel bir öneme sahip olan kurtlar ve insanlar arasındaki karmaşık ilişkiyi araştıracağız. Bu ilişkinin tarih boyunca nasıl evrildiğini ve günümüzdeki yansımalarını keşfedeceğiz. Kurtları anlamak için milyonlarca yıl öncesine, atalarının zamanına yolculuk yapmalıyız. Bu yolculuk, bizi dünyanın tarih öncesi ormanlarına götürecek. Küçük, tilki benzeri bir yaratık olan Canis lepophagus'un, günümüz kurtlarının, çakalların ve sırtlanların atası olduğuna inanılıyor. Bu küçük canid, yaklaşık 10 milyon yıl önce yaşamış ve evrimsel yolculuğun ilk adımlarını atmıştır.
Bu erken dönem köpekler Kuzey Amerika'ya yayıldıkça, farklı ortamlara ve avlara adapte olarak çeşitlendiler. Bu adaptasyon süreci, onların hayatta kalma ve gelişme yeteneklerini artırdı. Yaklaşık 3 milyon yıl önce, çok önemli bir an yaşandı. İlk gerçek kurt olan Canis etruscus'un ortaya çıkışı. Bu tür daha büyük ve daha güçlü yapısıyla dikkat çekiyordu. Öncüllerinden daha büyük ve daha sosyal olan Canis etruscus, açık ovalarda büyük otoburları avlayarak gelişti. Bu sosyal yapı, onların avlanma ve hayatta kalma stratejilerini güçlendirdi. Bu, kurtların en üst yırtıcı olarak hüküm sürmelerinin başlangıcı oldu. Kurtlar, avlanma becerileri ve sosyal yapıları sayesinde ekosistemlerin en tepesine yerleştiler. Pleistosen dönemi başladığında yeni bir kurt türü ortaya çıktı, gri kurt, Canis lupus. Bu tür, daha da gelişmiş avlanma yetenekleri ve uyum sağlama becerileriyle dikkat çekiyordu. Son derece uyumlu ve olağanüstü avlanma yeteneğine sahip olan gri kurt, hızla yayılarak Avrupa, Asya ve sonunda Kuzey Amerika'yı kolonileştirdi. Bu yayılma, onların farklı ekosistemlere uyum sağlama yeteneklerini gösteriyordu. Zamanla, farklı kurt popülasyonları, farklı özellikler geliştirerek, her biri kendi benzersiz ortamına adapte olmuş, çeşitli alt türlerin ortaya çıkmasına neden oldu. Bu alt türler, kurtların evrimsel başarısının bir kanıtıdır. Kurtların başarısının merkezinde, karmaşık sosyal yapıları olan sürü bulunur. Son derece organize ve işbirlikçi bir birim olan sürüye, genellikle üreme ve düzeni sağlamaktan sorumlu bir erkek ve dişiden oluşan bir alfa çifti liderlik eder. Sürü hiyerarşisi sıkı bir şekilde korunur ve her üye yerini ve rolünü bilir. Sürü içinde işbirliği esastır. Kurtlar avlanmak, yavruları büyütmek ve bölgelerini savunmak için birlikte çalışırlar. Alfa çifti avlanmaya liderlik ederken, diğer sürü üyeleri avı indirmeye ve leşi leşçilerden korumaya yardımcı olur. Yavrular tüm sürü üyelerinin bakımlarına ve eğitimlerine katkıda bulunmasıyla birlikte topluca büyütülür. Sürü, üyelerine sayısız avantaj sağlar. Grup halinde avlanmak, kurtların kendilerinden çok daha büyük avları indirmelerine olanak tanır. Yavru yetiştirme iş yükünü paylaşmak, yavruların hayatta kalma şansını artırır. Ve ortak bir bölgeyi savunarak, sürü hayati kaynaklara erişimi güvence altına alır. Av, strateji ve dayanıklılık ustaları. Kurtlar, kendi boyutlarını çok aşan avları indirme yetenekleriyle, avlanma hünerleriyle ünlüdür. Bu yetenekleri, onları doğanın en etkili avcılarından biri yapar. Yemeklerini güvence altına almak için kurnazlık ve dayanıklılığın bir kombinasyonunu kullanan strateji ve dayanıklılık ustalarıdır. Kurtlar, avlarını yakalamak için karmaşık ve iyi planlanmış stratejiler geliştirirler.
Av, kurtların potansiyel avları bulmak için keskin görme, koku alma ve işitme duyularını kullandıkları dikkatli bir gözlemle başlar. Bu duyular, avlarını tespit etmelerine ve izlemelerine yardımcı olur. Bir hedef belirlendiğinde sürü harekete geçer. Kurtlar, avlarını yakalamak için birlikte çalışarak sürü içindeki her bireyin rolünü yerine getirmesini sağlarlar. Kurtlar genellikle avlarını yorulana kadar uzun mesafeler boyunca amansızca takip etmeleri anlamına gelen bir iz sürme tekniği kullanırlar. Bu teknik, avlarının dayanıklılığını test eder ve onları zayıflatır. Ayrıca avlarını gizli sürü üyelerine doğru sürerek pusu taktikleri de kullanabilirler. Bu taktikler, avlarını şaşırtarak onları daha kolay yakalamalarını sağlar. Saldırı sırasında kurtlar, avlarının yan ve arka kısımlarını hedef alarak hayvanı sakatlamaya ve zayıflatmaya çalışırlar. Bu strateji, avlarının hareket kabiliyetini kısıtlar ve onları daha savunmasız hale getirir. Kurtlar, av popülasyonlarını düzenlemede ve yaşadıkları ekosistemlerin sağlığını sağlamada çok önemli bir rol oynarlar. Onların varlığı, ekosistemlerin dengede kalmasına yardımcı olur. Zayıf veya hasta bireyleri hedef alarak av türlerinin genetik uygunluğunu korumaya ve aşırı otlamayı önlemeye yardımcı olurlar. Bu, ekosistemin genel sağlığını ve biyolojik çeşitliliğini korur. Kurtların Dünyası, Canis lupus aleminde çeşitlilik. Gri kurt, Canis lupus, Kuzey Yarımküre'deki çok çeşitli habitatlarda bulunan son derece uyumlu bir türdür. Zamanla, farklı kurt popülasyonları farklı fiziksel ve davranışsal özellikler geliştirmiş ve çok sayıda alt türün tanınmasına yol açmıştır. Arktik'te, Arktik kurdu, Canis lupus arctos, hüküm sürer. Kalın beyaz kürkü ve tıknaz yapısıyla uzak kuzeyin soğuk, karla kaplı ortamlarında hayatta kalmak için mükemmel bir şekilde adapte olmuştur. Buna karşılık Arap Yarımadası'nda bulunan Arap kurdu, Canis lupus arabs, çöl koşullarına adapte olmuş, kısa bir kürkle daha küçük ve daha zayıftır. Sadece Etiyopya dağlık bölgesinde bulunan Etiyopya kurdu, Canis simensis, yüksek rakımlı otlaklarda kemirgenleri avlamaya adapte olmuş, oldukça özelleşmiş bir kurt türüdür. Bu örnekler, kurt ailesi içindeki inanılmaz çeşitliliği, uyum yeteneklerinin ve evrimsel başarılarının bir kanıtıdır. Kuzey Amerika'da Meksika kurdu, Canis lupus baileyi, daha küçük boyutları ve farklı kürk renkleriyle dikkat çeker. Tundra kurdu, Canis lupus albus, geniş, açık alanlarda avlanmak için uzun bacakları ve kalın kürküyle bilinir. Hindistan'da, Hint kurdu, Canis lupus pallipes, sıcak ve kuru çayırlarda yaşamaya adapte olmuştur.
Bu çeşitlilik, kurtların dünya genelinde farklı ekosistemlere nasıl uyum sağladığını ve hayatta kalma stratejilerini nasıl geliştirdiğini gösterir. Örneğin, Kanada kurdu, Canis lupus occidentalis, büyük av hayvanlarını avlamak için güçlü çeneleri ve kaslı yapısıyla bilinir. Avrupa'da, İber kurdu, Canis lupus signatus, daha küçük boyutları ve benzersiz kürk desenleriyle dikkat çeker. Bu alt türlerin her biri, bulundukları çevreye mükemmel bir şekilde uyum sağlamış ve hayatta kalma stratejilerini geliştirmiştir.